Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, bugün sizler için çok güzel bir tarlanın çekimine geldik. Neredeyiz? Sarıköy'deyiz. Öncelikle Sarıköy'den birkaç bilgi verelim. Eskiden ilçe olan Gönen Çanakkale bağlantı yolu üzerindeki eski ilçemiz şu anki durumuyla köy niteliğinde olan Sarıköy'deyiz. Ee, Sarıköy'ümüzde okulundan restorantına, kokoreççisinden büfesine, top sahasına, sağlık ocağına, doğru mu abi? Her şey mevcut. Yani bir ilçe olarak düşünebilirsiniz. Bulunduğumuz tarla TOKİ evlerine, yani e, Sarıköy'ümüze sadece dokuz yüz metre uzaklıkta. Hemen şöyle yolumuzda gösterelim. Çift yola cepheli, yolların konumunu drone'dan daha iyi göstereceğim. Yerimize geçmeden önce hemen şöyle abim göstersin. Hemen karşımızda görmüş olduğunuz o dikenlik olan yerler e, yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bin, yedi yüz sekiz yüz dönüm orman devlet arazisiydi. Şimdi niteliği de dönüm miktarı da silindi. Çoğu yeri TOKİ aldı. Buraları parselleniyor. Çoğu yer arsa olacak. E, yerimiz de burası. on bir bin beş yüz metrekare, on bir buçuk dönümlük, iki yola cepheli, dümdüz, her tarafı ekilip biçilebilen mükemmel durumda bir yerimiz. Yerimizin solundaki, e, kadastro yolunun hemen yanında büyük bir çiftliğimiz mevcut. Ondan da bahsedelim.
E, aşağıda e, Sarıköy Ovamız buradan benim bulunduğum yerden gözüküyor. Yolumuz gayet güzel, ulaşım kolay. İki yola cephesi olduğu için buraya istediğiniz çiftliği kurabilirsiniz, bağ bahçe yapabilirsiniz. Elektrik yakın. E, metrekare de yeterince büyük. beş dönümden fazla fazla büyük zaten. on bir bin beş yüz metrekare. Buraya güzel bir çiftlik kurabilirsiniz. Ya da düşünceniz neyse resmi, resmi olarak çiftlik, çiftlik evi, kendinize villa hepsini yapabilirsiniz. Şimdi ben kamerayı alayım. Hemen üst yolu ve sonra tarlanın içini sizlere göstereyim. Bakın şöyle tarlamıza geçmeden önce etrafı da şöyle gezdireyim. Hemen karşısı, bakın drone'u daha iyi göreceksiniz. Sarıköy Ovası, yani pirinç ekilen yerler. Bakın. Drone'la Sarıköy'ü de alacağım sizler için. Evet, yolumuz bu şekilde. Gayet güzel. Asfalttan bir fark yok diyebiliriz. E, zemini sağlam. E, buraları yarın öbür gün ne olur bilemeyiz. Çok değerlenecek bir bölge. Sarıköy'e de doğalgaz geldi. Köyümüzde doğalgaz var. Abi, düşüncenizle Sarıköy'ün e, ilçe eski ilçe merkezimiz olan Sarıköy'den bir ev alırsınız. Buraya da kendinize yer yaparsınız. Tarla yaparsınız. Ekip biçersiniz. Zeytin, kiraz, ceviz, meyve bahçesi yaparsınız. Burası da diğer yolumuz. Yerimiz tam iki yol arasında. Ağaçlar sınırımız. O sürülü olan e, ve şu anda bağlanmak için beklenen sarı yer bizim tarlamız. Hemen şöyle tarlaya geçmeden önce bakın yukarıda bir komşumuz bağ evi yapmış kendine. Güzel de bir ceviz bahçesi var. Bakın evimiz gözüküyor. Arkaları da komple orman. Buralar devlet arazisi. Eskiden ormandı. Şu an niteliği değişti. Muhtemelen hepsi parsellenip e, arsaya dönüşecek. İleriye dönük yatırımlı güzel bir yer. Hemen virajın arkası komple Sarıköy. Şimdi yerimizde size bir göstereyim. E, bu arada Sarıköy Gönen'e on iki on üç, hadi on beş diyelim, on beş kilometre uzaklıkta siyah asfalt, e, ulaşım problemi olmayan, her yarım saatte bir belediye otobüslerinin olduğu, aynı anda Kamil Koç Metro gibi çeşitli büyük firmaların Çanakkale bağlantı yolu üzerinden devamlı geç otobüs otobüslerin geçtiği bir güzergah. Buradan Çanakkale'ye de e, şöyle söyleyeyim, Çanakkale'ye de bir, e, bir saat on beş dakikada gidiliyor. Denize uzaklığımız da yaklaşık yirmi dakikalık bir mesafede. Şu an denize yakınız. Şöyle arazimizi sizler için şöyle gösterelim. Etrafı meşe ağaçlarıyla dolu. Bakın yonca ekilmiş, biçilmiş, toplanacak, balya yapılacak. Yerimiz gerçekten top sahası gibi.
Hoşuma da gitti. Metrekare fiyatında da öyle abartılı bir fiyat istemiyorlar. Açıklama bölümüne fiyatlarımızı yazıyoruz. Bakın tarlamız. Bu arada drone'da, drone görüntüsünde yerimizin sınırlarını çekeceğim. Şurada hemen sizler için şöyle yaklaşalım. Şurada ortada bir ağaç görüyorsunuz. O ağacı geçer geçmez hemen beş metre geçtikten sonra dimdik aşağıdan bölünüyor. Yani bu tarlanın yarısı. O ağaca, ağacı geçiyoruz. Ee, drone görüntüsünde çizeceğim sizler için. Arka tarafı bizim değil. Burada on bir bin beş yüz metrekaresi bizim. Sizler için satışa sunduğumuz arazimiz. Bakın gayet güzel. Her şey yapılabilir. Ekilip biçilir. Halihazırda da ekilip biçilmiş zaten. Hemen sizler için tekrar yola geçeyim. Evet. Evet, yolumuz yine dediğim gibi çok güzel. Bu şekilde iki yola cepheli kadastro yolumuz burası. on bir bin beş yüz metrekarelik tarlamızı sizler için çekimini gerçekleştirdik. Bakın buralarda da çiftlik. Aşağısı da ilk önce gösterdiğim gibi Sarıköy Ovası. Evet. Sarıköy'den sevgiler, saygılar. Murat abimiz bu aralar yanımızda değil. Ailesinin sağlık problemlerinden dolayı bir kısa bir süre bize eşlik edemeyecek. Ona da buradan tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Çekimin arkasında ben varım. Kendim yapıyorum. Evet Alya Emlak izleyicileri ve değerli takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Komple kadastro yoluna cepheli, yaklaşık yüz elli metre kadastro yoluna cepheli bu tarlayı almak istiyorsanız bizlerle iletişime geçip e, burayı alabilirsiniz. Tekrar ediyorum. E, çok güzel konumda, fiyat olarak da pahalı değil. Burayı kaçırmayın derim. Hoşça kalın.